Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Deniz Sertap. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ee, bugün size Koç burcunun e, kolektif adına niyet edip iki bin yirmi Ağustos dönemine e, aşk, iş, evlilik, e, yani para, iş gezenler, kimin enerjisi tutarsa onun niyetine Gold destemden bir açılım yapmak isteği içindeyim. Ee, şöylece güzelce karıştıralım. Evet. Bize neler söylemek isteyecek Gold destemiz Koç burcu için Ağustos döneminde bakalım bakalım neler söylemek isteyecek. Evet. Lenormand kartlarımı bu arada videolarıma beğeni tuşuna bastığınız için çok çok teşekkür ederim. Ve sağdaki zil tuşuna basıp abone olursanız ayrıca teşekkür ederim. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. İstek ve dilekleriniz olursa yazın. Ve e, kimin enerjisini tutuyor e, bunu bir yazarsa sevinirim. Yani kimlerin enerjisini tutuyor bu açılım? Evet. Evet, şöyle bakalım Koç burcunun niyetine neler vermiş. Evet. <clears throat> Hmm. Evet, Koç burçları, bazılarınız e, kadersel bir değişim diyor. Mahkemelik bir olayınız mı var? Mahkemeden bir haber mi bekliyorsunuz? Veyahut bazılarınız e, İster hayatınızdaki kişi, ister sizin e, hayatınızdaki kişiye karşı olası kadersel bir değişimlik diyor. Bazı şeylerin ortaya çıkması mahkemede olabilir veyahut bir şeylerin konuşması olacak aranızda. Ee, söylenilmemiş, maskelenmiş şeylerin ortaya çıkması, gerçeklerin yüzü yüzü ortaya çıkması, yani bazı şeyler açıklanıp konuşulacak diyor. Ve kaderde diyor bir değişiklik ve yenilenme yaşayacaksınız diyor bu konuyla ilgili her ne ise. Korkular yaşıyorsunuz. Bazı koç burçlar önünüze bir fırsatlar çıkacak. Uzun boylu, hayatınızda yoksa veya kendiniz eril değilseniz, dişilseniz önünüze tılsım prensi uzun boylu birinin karşına çıkması, açık tenli, kumralımsı bir insan diyor. Durumu iyi diyor. Prens şeklinde çıktı. Yani bu ne demek oluyor? yirmi dokuz, otuz dokuz, otuz sekiz yaş aralığında diyor. Ve diyor ki ne korku ve gerçeklerle yüzleşme yaşayacaksınız bu kişiyle. Ve yirmi altı rakamı ve on rakamına dikkat edin diyor. Yani bu mahkemelik yaşayacağınız şeyi bu kişiyle, ya bu kişi korkuyu çalıştırıyor ya siz bir şeylerin ortaya çıkması, bir konuların ortaya dökülmesi, gerçeklerin yüz üstüne çıkması gibi bir olasılığı var. Bazılarınız bağlanmama korkusu, bağlanma korkusu yaşıyorsunuz. Ego, bağlanmama, çakal diyor. E, yasak aşk yaşıyorsunuz ve hayatınızdaki kişinin bunun öğrenmesi mi? Veyahut bu kişiyle, yasak aşk yaşadığınız kişiyle e, biraz bazı şeyleri zamana alacaksınız. otuz yedili vakit bir şey ifade edebilir. Tutku, e, bağlılık, bağımlılık yapmışsınız. E, bu onu ifade edebilir. E, bir yasak aşk gibi bir durum söz konusu. Ya hayatınızda kimse yoksa böyle bir fırsat, böyle bir fırsat değil de böyle bir teklif gelebilir. Birine başla veya şu anda hayatınızda yasak aşk yaşayanlarla ilgili bir şeylerin ortaya çıkması, yani evli olan insanların, yani söylemek zorundayım gördüklerimi, yasak aşk yaşadığının bir duyumu, bir bir şeylerin ortaya çıkması ve öğrenilmesi, hayatınızdaki olan kişinin öğrenilmesi gibi durum da olabilir. Bir haber diyor, sabır ve tevekkül zaman diyor. Bir güzel iş fırsatı önünüze çıkacak maddi olarak. Kredi mi çekmek istiyorsunuz? Çekeceksiniz. Bir yerden para, miras mı bekliyorsunuz? Bu fırsat gelecek. İş teklifi mi bekliyorsunuz? Teklif gelecek diyor. Bundan haber gelecek diyor. Biraz sabretmişsiniz diyor. Neyine, parayla ilgili ne bekliyorsanız güzel bir fırsat ve zaman zarfı içinde diyor haber gelecek diyor önünüze diyor. Maddi bir yükseliş önünüzde diyor Koç burçları.
Zafere ulaşma, altı vadede diyor, zafere ulaşma diyor. Muradınıza erme diyor arkadaşlar. on dakikalı vakite dikkat edin diyor. Kule rahatlama, yani bu güvenli bir zafer diyor. Ee, bir iletişimden sonra diyor veya doğrudan iletişime geçme gibi olasılığınız, güzel bir haber alma olasılığınız yüksek diyor. Çok güzel bir zafere ulaşacaksınız. Bunu kutlayacaksınız. E, aşkla ilgili bakarsak bunun artık bir mertebe, yani bir e, sözlenme, nişanlanma, evliliğe gitme gibi durumda söz konusu. Böyle bir şeyler yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda bazı başarılar, eğitim hayatınızda da bazı başarıların e, söz konusu diyor. Güzel bir e, muradınıza erme gibi söz konusu. Bazı koç burçlarına ikilem ve karşılık, şehvet karmaşa diyor. Kafa karışıklığı yaşamışsınız. İster hayatınızdaki kişi veya yeni biriyle bir teklif veya bir kişiyle bir başlangıç yapma isteği içinde olabilirsiniz. Bir teklif diyor ya da size teklif gelecek diyor dişilerimiz. Buket tekliftir, bir başlangıçtır. Birinin sizi istemesi ve arzulaması veya bir e, ama sizin kafanız karışık olacak diyor. Kararsız kalacaksınız diyor. Uyumlu olup olmadığından ilgili diyor. Ee, bir vade, yani bir aya kadar, bir hafta, bir ay içinde bu kişinin dokuzlu vadede diyor bir iletişimlik söz konusu veya sizden hoşlanan birisi var diyor. Bir dişil olabilir, erillerimize, erillerimize dişiller yani değneklerden çıkmış, yani bir haber önünüze bir teklif gelecek diyor. Yoksa eğer hayatınızda bir kişi diyor ve ketum sorumluluk sahibisiniz diyor. Yaralısınız diyor. Geçmişten korkular besliyorsunuz diyor. Nasıl yaparım, eder miyim, mücadeleyi yapıp başarabilir miyim gibi korkularınız var diyor. Gördüğünüz gibi sekiz rakamı yirmi bir, bundan diyor bir çözüm ve kesinlikle bir netliğe kavuşacaksınız. Her neyine korku çalıştırıyorsanız, ilişkinizde olabilir veyahut iş hayatınızda, kariyer hayatınızda bir korku çalıştırıyor olabilirsiniz. Kesinlikle bir yaralısınız. Böyle bir şey var yani, bir korku, bir yaralı vaziyet bakıyor endişeli bir şekilde başarabilir miyim gibi veyahut e, ilişkinizde bir korku olabilir. Yani ne olup ne olur ne biter gibi konular e, Yani başarabilir miyim konusu gibi bir şey yani bu. Herkes kendine uygun olan alsın arkadaşlar. Uymuyorsa da evrene geri gönderin. Bazılarınız kutlama, evlilik bir teklif alabilirsiniz. Veyahut bu evlilik niyeti sonlanabilir. Gördüğünüz gibi sırtından vurulmuş, hayal kırıklığı yaşamış, ihanete uğramış bir kişiyi ifade ediyor. Arada bayağı bir problem, bir bitiş söz konusu. Kutlama, evlilik, yani bazı evli olanların, e, evlilik niyetinde olanların bir bitişi veya evli olan insanların bir ihanete uğraması gibi söz konusu. Çünkü burada şeytan kartını görüyorum. Yasak aşk diyor. Hayatınızdaki kişi yasak aşk yaşayabilir veyahut siz yaşıyorsunuz. Dikkat derim. Öyle bir şey söz konusu ee, arkadaşlar. Ee, ve enerji kehanet kartlarına bakmak istiyorum. Bize ne mesajlar verecek Koç burçları için? Bir yolculuk mu düşünüyorsunuz? Bir yola gitmek istiyorsunuz. Bazılarınız bir kararsızlık, hangi yola gitsem mi gitmesem mi gibi bir uzun yol, iki vade içinde, iki gün, iki hafta, iki ay içinde bir gitme. Bazı koç burçlarının finansal sıkıntıları var diyor. Bir dinlenme ve yenilenme zamanı. Kimi koçlar e, ilişkiden sonra bir dinlenme, bitişten sonra bir dinlenme veya şu anda ruhunu dinlendirme zamanında diyor. Takdir edilen bir insansınız, sevilen bir insansınız koç burçları. Değer gören bir insansınız yani dişilerimiz olsun, erillerimiz olsun. Sevilen ve beğenilen bir kişisiniz diyor. Melek kartlarımı sormak istiyorum. Koç burçları Ağustos dönemine bize ne mesaj verecek? Bakalım bakalım ne veriyor. Yüreğinin rehberliğini saygı gösterdiğin ve dinlediğin takdirde refah sana şimdi geliyor diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani kendi yüreğinin sesini dinledikten sonra diyor. Kafan karışık diyor ve karar veremiyorsun koç burçları. Çünkü yeterli bir bilgiye sahip değilsin diyor. Ve diyor ki ne?
Bir karara varmadan önce araştırma yap ve uzman bir görüşüne başvur diyor. Hızlıca karar verme diyor. Ani kararlardan uzak dur diyor Merlina kartı. Ee, yani bir ilişkiye başlarsınız veya bir bitiş yapmak isterseniz hızlıca karar vermeyin diyor. Ee, veya bir, bir şeyle ilgili veya bir ne bileyim yani bir işle ilgili herkes kendine uygun, ne de kararsız kalıyorsanız iyice döküp düşünün diyor arkadaşlar. Adım atmadan önce diyor. Dikkatli olmak gerekiyor. Hep dikkat kartı, farkında mısınız? Dikkatli olmak gerekiyor diyor. Daha ileri gitmeden önce bu durumu derinlemesine gözden geçir diyor. Ani kararlardan uzak durun koç burçları. Bir şey almak istersin veyahut birbiriyle bir ilişkiye başlamak istersin veyahut bir işe girmek istersin veya çıkmak istersin işten. İyice bunun ardını düşün diyor. Yani hani sorun yaşamamak için. Evet diyor, bu kim, yani tam aradığın kişiyle karşı karşıyasın şu anda, o kişiyi tanıyorsun diyor. Önceki e, önceden yaşadığın biriyle aşk e, tekrar sizi bir araya getirme olasılığı yüksek diyor. Tekrar bir aşk yaşama olasılığınız yüksek diyor. Çok güzel bir çekim var diyor aranızda koç burçlar. Ve tekrar bir şans vereceksiniz diyor geçmişten gelen kişiye diyor. Ve aşk doğacak aranızda diyor koç burçları. Aldık, kabul ettik. Güzel çıktı. Elfin kartlarımı sormak istiyorum. Koç burçlarının niyetine bize ne mesajlar vermek ister? Evet, bakalım bakalım bize ne mesajlar vermek istiyor Elfin tarot kartlarımız. Evet, bazı şeyleri beklentiye, beklemeye almışsınız diyor. Koç burçlara gördüğünüz gibi. Ee, sonbaharda diyor, finansal yani maddi olarak diyor, e, birilerinden bilgi ve yardım alma içinde olabilirsiniz ve bu düşündüğünüz proje, düşündüğünüz her ne ise, neyi yapmak istiyorsanız başlangıç olarak kesinlikle olumlu olacak diyor. Bu bir değişim diyor. İş hayatında bir değişiklik yaşayacaksınız. Bir şey, başka bir işe atılım yapma isteği içinde olabilirsiniz. Evet diyor, bu diyor finansal yükseliş diyor. Bu sana iyi gelecek diyor. Maddi bir yerden destek alabilirsin veya birine destek verebilirsin. Ee, güzel bir şans önünüzde diyor. Güzel bir değişim ama bunu başarıyla yapacaksınız diyor. Bahar, yani bahar döneminde diyor, aniden önüne gelen e, Hayallerindeki olan bir şeyi diyor aniden önüne diyor gelecek diyor. E, kariyer hayatınızda diyor güzel, muhteşem değişikliklerle ön planda olacak. Yani bazılarınız iş değiştirme düşüncesi içindesiniz. Bunun habercisidir bu kart. Ama olumlu olacak diyor sizin için. Finansal yükseliş diyor. Bazı e, koç burçları ani hareket yapmayın diyor. Bekleyin diyor. E, ister aşk hayatınızda başlangıçları biraz beklemeye alacaksınız. İster iş hayatınızda biraz zamanınız var diyor. on iki e, ayın on ikili on iki hafta on iki gün içinde yani bir bekleme sürecini alacaksınız tamamlanmadan önce. Son kartımız e, mantıklı bir düşünce içindesiniz. E, detaylara diyor önem veriyorsun diyor. E, ve diyor ki ne, başkalarını bile düşün, düşünme, e, düşünen bir insansın diyor. Güvenilir bir insansın diyor. E, koru, koruma yani koru, koruma karakterisin, yani karşındaki kişiyi de koruyucusun, sahiplenicisin diyor. Gördüğünüz gibi e, prens karakterini verdi. Böyle bir insansın ve ince detaylarını düşünen, detaylarına e, önem veren bir insansın diyor. Bunu düşünüp bakıp edip yani bu şekilde adım atan tarz karakterdensin diyor. Aldık, kabul ettik ve son kartlarım, güç tarot kartlarımı sormak istiyorum. Koç burcu Ağustos dönemine bize ne mesaj vermek ister? Bakalım bakalım Koç burçlarına. Wow! Diyor ki ne, artık sıkıntılı dönemlerin ardında kalacak, bir yön vereceksin hayatına diyor. Bu ister kariyer, ister aşk hayatında artık diyor netleştireceksin diyor. Kafanda takılı kalan ve düşünce içinde olduğun şeyler diyor. Bazılarınız kayıp yaşamışsınız ve şeytan kartı çıktı. Bu ne demek? Yasak aşk yaşayanlar var aranızda. Kesinlikle var. Ve diyor ki ne? Aldanmayın diyor. Aldanmayın diyor. Bazılarınız bir iş adım atma içindesiniz. Kafanızda bunu takıntı yapmışsınız. Bazılarınız bir, bir bitiş, bir üzüntü, bir kayıp yaşanılmış. Üç vadeli, üç gün, üç hafta, üç ay içinde bu yaşanılmış veya yaşanılacak diyor.
Bazılarınızda bir yön verme, yani kariyer hayatında olsun. Artık sıkıntılar alt, altta kalıyor ve aydınlanıyorsunuz ve yönünüzü belirliyorsunuz. on ikili vaat ediyor. on iki gün on iki hafta içinde bunlar gerçekleşecek. Aydınlanacaksınız diyor. Yaşadığınız bu kayıplar, kafanıza takıntı yapmışsınız, bir bitiş olabilir. Ee, artık diyor önünüze bakın diyor. Bu bitiş evliliğiniz olabilir veyahut bir yasak aşk yaşıyordunuz, bunu, bu bitebilir. Veyahut bir işi, işinizle ilgili bir bitiş yaşanır. Bazılarınız bir bitişli bir olayınız olmuş diyor. Ee, ve kafanıza neyi takıntı yapıyorsanız artık bu takıntıda çıkacaksınız diyor. Takıntı yapmayın diyor Koç burçları. Birli vadede diyor bunun çözümü bulunacak diyor. Aldık, kabul ettik. Sağ olun, var olun beni dinlediğiniz için ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sağdaki zil tuşuna basıp da e, takipte kalırsanız çok çok memnun olurum. E, yorumlarınızı bekliyorum Koç burçları. E, kimin enerjisini tutmuş? E, yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Bay bay.